Sevgili Şehit Mustafa Gözütok Ortaokulu ailesi, mübarek Ramazan bayramınız kutlu olsun. Bayramlar bayram tadında olsun.
Ramazan yardımlaşma ve paylaşmadır.
Ramazan sabırdır.
Ramazan iftar demektir. Bismillahirrahmanirrahim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ramazan selamlaşmaktır.
Ramazan berekettir. Herkese iyi bayramlar.
Sadakallahu azim. Ramazan Kur'an okumaktır.
Ramazan 11 ayın sultanıdır.
Ramazan.
Dinimiz bayramlara çok önem vermiş, bugünlerde oruç tutulmasına bile izin vermemiştir. Bayram günlerinde anne babaların elleri öpülür, hayır duaları alınır, ziyaret edilir. Bayram günlerinde ihtiyacı giderilen muhtaçlar, ziyaret edilen komşular, başı okşanan yetim, kısacası herkes bayramın manevi atmosferini teneffüs eder. Bizler de bayram dolayısıyla eski kırgınlıklarımızı, dargınlıklarımızı unutalım. Birlik ve beraberlik duygularımızı güçlendirelim. İçimizdeki kin, nefret ve şiddet duygularını bertaraf edelim. Hepinizin Ramazan bayramını tebrik ederim.
İyi bayramlar.
Teşekkür ederim.
Ramazan bayramdır.
İyi bayramlar baba.
İyi bayramlar kızım.
İyi bayramlar herkese.